Kardeşim Allah'a emanet. Tüpü bak yeni taktırdık. Hayırlı olsun şimdiden. Teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Evet, TOFAŞ'ı da böylece sattık arkadaşlar. <laughs> Laptopumuzu almış olduk. Hazırsınız MSI'nin 300 Hz'lik ve 3080 cihazı ile beraber. Dostlar, cihazın tam adı MSI ge76 Raider 10UH-225TR. Farklı bir sürü varyantı olduğundan dolayı tam adını paylaşmam lazım. Şık bir tasarıma sahip olan bu arkadaş 300 Hz Full HD ekran, RTX 3080 ekran kartı, 32 GB ve i7 10870H işlemcisiyle birlikte geliyor. Ama şunu sorabilirsin, niye 10. nesil? Haliyle bu laptopun da varyantları var arkadaşlar. Yani 4K ekranlısı olan var, işlemci değişmiş olan var. 11. nesil Intel işlemcilerden sonra güncellenmiş versiyonları olduğunu da gördüm. Arkadaşlar şimdi burada insanlar ikiye ayrılıyor. Size de bunu sormam gerekiyor. Sizce ve sence Uğur, 300 Hz ekran ve 3080 ekran kartı mı yoksa 4K 144 Hz 3080 mi?
4K 144 Hz 3080.
Yorumlara bakacağım. Alt kısma RGB bar eklemişler. Klavyede RGB. Görüyoruz ki C serisiyle olan anlaşma hala devam ediyor. Her iki tarafta da C serisinin GG yazılımı ile birlikte kontrol ediyorsunuz. Ancak burada ufaktan takıldığım bir nokta var. Aydınlatmalar çok parlak değil. Soft bırakılmış. Tuşlar keza low profil ve sessiz. Yazılım demişken MSI Dragon Center'da bayağı geliştirilmiş. Senaryo Extreme Performance'da, Gaming modumuz ise açık olacak. Ekran üstü ve kasamız metal bileşenlerden oluşuyor. Toplam 2.9 kilogram ağırlığa sahibiz. Tek elle kalkıyorum diye ufaktan bir kontrol ettim. Adetten biliyorsunuz yerinden oynamadı abi. Parmak izi konusunda da bıraktığını söyleyemeyiz. Zira çok hafiften böyle görünse de diğer varyantlar gibi çamura bulanmıyor. Bir ben mi takığım bu konuya bilmiyorum ya. Ama güzel oldu silince. Keza arka tarafta da petekli bir yapı mevcut. Ancak içini açmadan bırakır mıyım? Ya, tabii ki bırakmayacağız. Boşa mı sattık TOFAŞ'ı? Bana gelen konfigde 32 GB Dual Channel RAM var. Çift slot ancak 4 slot beklerdim. Samsung'un 3200 MHz hızındaki bellekler kullanılmış. Hemen sol tarafımızda ise 2 adet M.2 girişimiz mevcut. Teki dolu. Diğerinde sonra isterseniz bir upgrade yapabiliyorsunuz. M.2 SSD olarak da RAM'lerdeki gibi Samsung tercih edilmiş. O arada bir 2T var, gördünüz mü? Bir mesaj veriyor bize. Siz anladınız. Üst kısımda ise Cooler Boost 5 teknolojisi içeren fanlar mevcut. 2 adet standart konuşlandırma yöntemi tercih edilmiş. Peki bunların tam yük altındaki ses performansı nasıl? Bir dinleyelim abi. Gönder Uğur.
Break your back to make me feel again.
Suffocate to make me breathe again. Lose your mind from endless praying. Some things never change, never change. Oh, redemption of the
Test öncesi CPU-Z üzerinden işlemcinin çekirdek hızına bir bakalım. 45 Watt TDP değerindeki bu arkadaş kendi kendini gerektiği durumlarda 5 GHz'e kadar boostlayabiliyor. RAM'lerim ise çift modül 3200 MHz'ler. İlk testimizi 3D Mark Time Spy üzerinde yapacağız. Full HD ekrana sahip olduğumuzdan dolayı testlerde de Full HD ilerleyeceğiz arkadaşlar. Evet, ortalama 7 dakikalık bekleyişin ardından cihazımız 5220 puan elde edebildi. 4900 GPU, 8290 ise CPU skoruna ulaştık. Sıcaklıklarım ise epey bir dalgalı seviyede. 65-68 derecelerde başlayan cihaz çok ufak noktalarda böyle pikler yaparak 82 dereceleri görmüş durumda. Ama burada bir soru işareti ufaktan oluşmuş olabilir. 5220 puan abi, 3080 var içerisinde, biraz az değil mi diyebilirsiniz. Oraya birazdan geleceğim. İlk oyun performansımız Rainbow Six'te olacak. Ayarlara baktığımızda Full HD, 300 Hz ve Ultra'da oynayacağız. Sadece bunda değil, bütün oyun performanslarında bu şekilde. Ekran kartına dikkat ederseniz 60 derecede stabil bir şekilde başladı. İşlemcim ise 90 üzeri ilerliyor. Ancak FPS değerlerimiz tatmin edici seviyede olduğunu söyleyebilirim. Maksimum 245.5'i gördüm. Minimumda ise 163.8 ile tamamlıyoruz. Sırada Cold War var. RTX kapalıyken devam edeceğiz. Sonrasında bir de RTX açıkken yapacağız. Merak etmeyin. 3080 ekran kartı halihazırda gelen adaptör ile birlikte ne kadar zorlanabiliyor onu görmek istiyorum. Bu bölümde çok sağlam akarken anlık güç tüketim değerlerime baktınız mı? Ekran kartıyla işlemcim ortalama 55 Watt tüketiyor. 55. Haliyle masaüstü RTX 3080 performansını kesinlikle beklemeyin. Şu anda emin olun standart bir 3080 ekran kartını masaüstüne takıp test etseydik anlık güç tüketimlerimiz minimum 150 Watt'larla 200 Watt'lar arası seyredecekti. Sonuç olarak maksimum 169.7 yakalayabildim. Minimumda ise 86.5, ortalamam 149.2 ile testi tamamlıyoruz. Aynı ürünün farklı bölümündeyiz. Bu sefer RTX'im açık, DLSS'im ise Quality modunda. Burayı çok sevemesem de elimden geleni yapmaya çalıştım. Ama çok nefes aldırmadılar, onu söyleyeyim. Sonuçlar ise şu şekilde.
Zombi istilasından dünyayı kurtaracak Nefer Doom Eternal'dayız arkadaşlar. Optimizasyonunu en beğendiğim oyunlar arasında ilk 3 sıradadır. DLSS performans modundayken Doom'da 205.7 FPS'i tepe noktasında yakaladım. Minimumda ise 136.2 alabildik. Dostlar, Forza olmazsa olmaz artık. Forza ile beraber bütün bölümleri geçmeye devam ediyorum ama tabi bitmesine daha çok var. Sonuç olarak 143.8 FPS ile maksimum gördüm. Minimumda 103.2 ile testi bitirmiş oluyoruz. Metro, ah kardeşim söz verdim seni bitireceğim diye ama nasip olmadı bir türlü. Taşınmıştım falan ama evime internet bağlanmadı arkadaşlar. Bilgisayarımda kuramadım o yüzden. Bu şekilde şu an ilerliyor bakalım. RTX destekli Enhanced Edition serisinde devam ediyoruz. Ayarlara baktığımızda Ray Tracing zaten Ultra'da. DLSS ise performans modunda olacak. Evet, 103.9 ile laptop zorlanırken minimumda 56.6 aldım. Bakmayın, Metro gerçekten çok ağır bir oyun. Dostlar, 300 Hz ekran olduğundan dolayı CSGO ile devam ediyoruz. Adettendir zaten, istende çok fazla oluyor. Ancak yaptığım tüm testlerde Dragon Center üzerinde gaming modu açıkken CSGO'da abi hiçbir şekilde 300 FPS'i göremedim. 286.8 ile maksimum elde ederken 91.5 ile de minimum aldım. Ortalamamız 184.6. Performans değerlendirmelerimizi gördüğünüz sıcaklıklara kadar her şeyi yapmaya çalıştım. Hoparlöründen zarta zurtuna kadar hepsini bitirdik Uğur, değil mi? Buraya kadar bir soru işareti kaldıysa lütfen yorumlardan yazmayı unutmayın. Değerlendirme kısmında şunu söylemek istiyorum sizlere. MSI şöyle bir şey yapmış abi. 300 Hz ekran, evet. i7 işlemcimiz var ve 3080 ekran kartı ile beraber bir kombinasyon gerçekleştirmişler. Ama bazı oyunlarda görüyoruz ki FPS'lerimizde biraz kırpılmalar mevcut. Haliyle ekran kartının sıcaklığı çok iyiydi. Bu neden kaynaklanıyor? Prizden gelen güç adaptöre girdikten sonra laptopa gönderilen watt değeri düşük olduğundan dolayı ekran kartının ısınmaması çok normal arkadaşlar. Haliyle masaüstü 3080 ile birlikte kesinlikle kıyaslamamanız gerekiyor. Ama tabii ki işlemci için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. İşlemcimizin sıcaklık performansı çok daha yukarılarda, yer yer 97'leri falan gördüm. Bir anlık böyle bir pik yapıyor. Sonra hemen Cooler Boost devreye girerek daha düşük sıcaklıklara düşüyor ama dalgalı bir şekilde ilerledi. Ama ekran kartı çok stabildi. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kafanızda bir soru işareti kaldıysa lütfen yorumlarla bana iletmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.